Sevgili meslektaşlarım ve öğretmen arkadaşlarım, ismim Oğuz Özat, Türk Psikolojik Danışma ve Rehberlik Derneği Meslek Kuruluşu Genel Başkanıyım. Ee, geçmişte sendika başkanlıkları yaptım. Meslektaşlarımızın özlük hakları, yaşadıkları sorunlarda sürekli e, yardım eden öğretmen arkadaşlarımızın yine e, bu tür konularında sürekli destekleyen e, bir kişi olarak on dört Nisan iki bin yirmi tarihinde maalesef bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Temel Eğitim Kanunu'nun ellinci maddesine eklenen e, öğretmen ve rehberlik personelinin tatillerine düzenleme yapılmıştır. Yapılan düzenleme pandemi dönemi koronavirüsünün e, bizleri evlerde tuttuğu döneme denk gelmiştir. Maalesef ki bizler öğrencilerimize online eğitimlerle, öğrencilerimizin psikolojik hizmetleriyle, öğrencilerimize ders anlatmakla uğraşırken bakanlığımız özlük haklarında düzenleme bekleyen öğretmenlerimiz ve bizlerin tatillerinin elinden almıştır. Türk P D R Derneği olarak Ankara'da idari avukatlardan oluşan hukuk birimimiz vardır. Bunun yanında Danıştay, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay e, üyelerinde, aynı zamanda Türkiye'de bilinen e, idari hukukçulardan maddeyle ilgili sürekli görüş alıyoruz, istişarede bulunuyoruz. Madde öğretmenleri ve rehberlik personelini büyük bir hakkını elinden alındığı ortak görüştür. Öyle ucu açık bir maddedir ki mobbing, angarya ve istismara açık hale getirmiştir. Öğretmenlerimizin iki aylık izni maddeye göre e, kesintisiz demektedir. Zaten bu iki yüz yirmi iki sayılı kanunda vardır. altı yüz elli yedi ve iki bin dört yüz yirmi dokuz sayılı kanunlarda e, bağlanmıştır. Ancak oraya şu ibare eklenmiştir. Bunun dışındaki tatillerde mesleki çalışmalar için yönetmelikle öğretmenler göreve çağrılabilir. Peki diğer tatillerimiz nedir? Bazı öğretmen arkadaşlar bizim zaten seminer dönemi yapıyoruz gibi sömestr, hafta sonu ve yıl içindeki diğer tatillerini gözden kaçırmaktadırlar. Öğretmen arkadaşlarım, bu ibareyle artık sizi sömestrde eğitim, konferans, toplantı ve başka çalışmalar için Tüm sömestrinizi kullanacaklar. Madde geçici değildir. Bunun yanında istedikleri takdirde hafta sonlarda sizi eğitimlere, mesleki çalışmalara, seminerlere, konferanslara, toplantılara çağırabileceklerdir. Bunu bir e, geçtiğimiz yıllarda hafta sonları hazırlık kurslarıyla karıştırmayın. Evet, maalesef madde ile yaz tatili dışındaki bütün tatilleriniz idarenin insafına kalmıştır. Bunun yanında rehberlik personeli arkadaşlarımızın ise yıllık tüm izinleri istendiği zaman bozulabilecek. İzinler nedir? Mazeret izinleri, doğum izinleri, evlilik izinleri, hastalık izinleri, her türlü izniniz bozulabilecek, idare istediği zaman çağırabilecek ve yıllık tatiliniz sadece bir aya düşürülmüştür. Bakın, yaz tatiliniz bir aya düşürülmüş demiyorum. Yıllık tatiliniz bir aya düşürülmüştür. Artık sömestrde on yedi gün tatil yaptığınızda idare size sömestrde on yedi gün tatil yaptınız, yazın on üç gün yaparsanız yeterlidir, çok rahat diyebilir. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Temel Eğitim Kanunu'na eklenen ellinci maddedeki ibareyi okursanız iyi anlarsınız. Evet arkadaşlar, bir başka konu. Tatillerinizin ne zaman olacağı belli değildir. Ne zaman bozulacağı, hangi şartlarda bozulacağı belli değildir. O kadar ucu açıktır ki sadece salgına bağlı da değildir. Mesleki çalışmalar denilmektedir. Ve tatilleriniz sadece tercih nedeniyle kaldırılmamıştır. Zaten tercih yapıyorduk cümleleri duyuyoruz. Evet, zaten tercih yapıyordunuz. Biz de yapıyorduk. Ancak konuya öğrenci tanımlama gibi çok geniş, üç yüz altmış beş gün yapılacak bir görev eklenmiş. Meslek, alan ve dal seçimi diyerek sürekli yapılacak bir konu eklenmiş. Ve diğer mesleki çalışmalar diyerek tüm konular eklenmiş. Ve tarihi belli değildir. Arkadaşlar, gelinen noktada öğretmenlerimiz ve rehberlik personelimizin tüm izin ve tatillerine idarenin tasarrufuna bırakılmıştır. üç yıldır üç bin altı yüz ek gösterge, tatil ve izin düzenlemesi, öğretmenlerin yaşadığı mobbing, angarya ve istismarlar için düzeltme beklerken salgın hastalıkta öğrencilerimize nasıl ulaşacağız, halkımıza nasıl ulaşacağız diye koştururken bu muameleyle maruz kaldık.
Peki bundan sonra ne yapılabilir? Mecliste bu kanun geçmesindeki tüm siyasi partileri, AK Parti, M H P, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'yi aradık. Vekilleriyle görüştük. Konunun sadece pandemi dönemine özgü olduğunu düşündüklerini, gece dörtte çıkarıldığını, konunun yüksek öğretimle ilgili olduğunu, maddenin araya sıkıştırıldığını, maddeyi fark edemediğini söyleyen oldu. Bunun yanında madde için şerh veren, reddettiğini, karşı çıktığını söyleyen de oldu. Ama sonuç olarak hastalık, virüs bahane edilerek tüm bir milyon öğretmen ve rehberlik personelinin izin ve tatil haklarına el konulmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer İYİ Parti, muhalefet partilerinden Anayasa Mahkemesi'ne kanun maddesi götürmeleri için talepte bulunduk. Hukukçuları araştırıyor, inceliyor ve götürebilecek e, durumda olup olmadığını e, karar verecekler. Burada bizim yapacağımız Anayasa Mahkemesi'ne gitmesi için gerekli etki ve tepkiyi oluşturmak. Bunun yanında kanun maddesi ile ilgili alt yönetke, yönetmelikler ve genelgelerin en azından öğretmenlerin bu şekilde idarenin mobbing, angarya ve istismarına neden olmayacak şekilde, tatillerini koruyacak şekilde çıkarılması için tepki göstermek zorundayız. Bu konuda Türk P D R Derneği ve rehberlik personeli, rehber öğretmenler ses çıkarıyor. Diğer öğretmen arkadaşlar problem sadece rehberlik personeli ile ilgili olduğunu düşünebilir. Hayır. Madde açıktır. Maddeyi tekrar tekrar okuyabilirsiniz. Biz bunu hukukçular ve bürokratlarla görüşüyoruz. Öğretmenlerin yaz tatili dışındaki tüm tatil ve izin hakları idareye bırakılmıştır. Lütfen öğretmenler olarak ilelebet kanuna konulmuş bu madde hakkında gerekli tepkiyi rica ediyorum. E, sendikalarınıza bu konuda muhakkak başvurun. En sert şekilde tepkinizi verin. Siyasi partilere mutlaka ulaşın. Bunun yanında Milli Eğitim Bakanlığı'na, CİMER'e, Cumhurbaşkanlığı'na bunu ifade edin. Yasal olarak Devletimizin kanunları kapsamında demokratik hakkınızı kullanalım. Ee, Türkiye bir hukuk devletidir. Demokratik bir devlettir. Halkın istekleri önemsenmektedir. Lütfen bir milyon kişiyi ilgilendiren bu konuda e, siyasal sonuçlarını, sosyal sonuçlarını e, siyasi iktidarımıza, muhalefet partilerine ve sendikalara iletelim. Teşekkür ederim.